Evet, yine Danişment'teyiz. Tekrar güzel bir maç. Kaptan vuruyor ve dışarıda. Evet, Yusuf Kaptan. Türkiye yazıyor üstünde formasında. Kaleci Emir yakaladı. Evet. Can'da bir şanssızlık var bugün. Evet, Yusuf Kaptan. Evet, Alperen. Şanssızlık. Evet, Yasin. Hem kalede iyi hem gördüğünüz gibi pasta, şutta. Evet, Ceyhun kaptı. İnanılmaz. Evet. Yavaş olun, yavaş olun. Önce sağlık. Önce sağlık. Evet, dikkat edin, pas bekleyin. Şanssızlık. Alperen'den şanssızlık. Evet. 5-1. Bu taraf Güney'in, kaleci Güney'in olduğu taraf 5. Karşı taraf Emir'in kaleci olduğu taraf da 1. Evet. Faul yapma. Murat, faul yapma. Can iyi misin? Sarı kart gösteririm eğer istersen. Dikkat et Murat.
O kadar fazla çalışsın.
Yok, sorun değil, aç ya, önemli değil. Sorun değil Yasin, istediğin kadar aç.
Vur ya, vur vur.
Sorun değil. Boş ver Alperen, fazla bir... Evet, harika bir vuruş diyecektim. Sadece kaleyi tutmadı. Evet, şanssızlığını yen artık Alperen. Evet, kalecinin şansı bu da. Alperen gibi bir forvetten gol, top kurtardı. Can az önce ayağı acıdı. O yüzden. Evet, evet, bu tarafı da gör. Kanka. Evet, o sende. Evet, harikasın. Mücadele süper. Evet, el var. Çok iyi be. Bu 10 numara çok iyi maşallah. Yeni geldi sahamıza.
Çok iyi, yine çok iyi. Top hala onda. <laughs> Alperen. 10 numaranın adı neydi?
Hangisi?
10 numara bizim.
Arkada yazıyor zaten.
He?
Arkasında yazıyor Ufuk.
Onun adı mıydı? He, Ufuk. Ceyhun bu sefer kaptırma. Bu sefer kaptırma. Olsun, mücadele ettin. Önemli olan o. Ya şu cana acıyın artık ya.
Ne oldu ya Mustafa?
<laughs> Yok yok. Ayağı acıdığı için. Evet, faul faul. Bu sahada birinin bir yeri acıdı mı faul. Evet.
Dönüyordum, adam bir anda üstüme düşmeye başladı.
Evet, evet, bu defansın hatası. Top geri döner diye düşünmediniz. Evet.
Oğlum ne oluyor? Out.
Güzel güzel.
Out değil mi? Ceyhun o ne?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Güzel, güzel, sakin, sakin kanka, sakin.
Faul değil mi bu?
Evet, faul.
Ver ya.
Güney burada faul var.
Yusuf ver.
Var var.
Abi ver. Ya Yusuf.
Evet.
Alperen sana yapınca ağlamayı biliyor musun?
Çocuklar birbirinize iyi davranın.
Aslan bu sefer ben vuruyorum.
Kalenin önünde kimse durmasın. Kaleci alır onu. Siz geri dönen topa bakın, tamam mı? Kaleci yemez onu. Evet, Can kullanıyor.
Tamam mı?
Evet, geri dönen topa bakın. Faul yapma yalnız, önüne geçme öyle.
Bir dahaki sen. Tamam mı?
Hadi bakalım. Evet. Koş. Kaptan hazır ol. Hadi göreyim çocuklar. Beraber beraber, çok iyi. Çok iyi. Hazır ol kaptan. Ufuk hazır ol.
Açıkça dedim sana pas vereceğim diye.
Hadi çocuklar hadi.
Ufuk bu sende.
Evet Ceyhun'a.
Ufuk. Orada abanacaktın kaleye. Önün çok müsaitti ama, tamam mı? Ceyhun alamaz o kalabalıktan. Evet. Bakalım Can bunu gole çevirecek mi?
Topa topa topa.
Az durun, az bekleyin. Hayır.
Sen kaydı topa.
Kaptanın ayağı acıdı, onun için bekliyoruz da.
Bastım oğlum. Adamın ayağı kopuyordu.
Evet, ezan okunuyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ezan okunduğu için altın gol diyelim, atan kazansın. Tamam mı? Bu işin eğlencesi zaten. Kimse madalya vermiyor. Atan kazansın, tamam mı? Hadi. Maksat eğlence. Hadi bakayım. Hadi.
Atan kazanır yine. Hayır.
Ceyhun'u gör. Ceyhun aban. Aban diyorum Ceyhun, aban. Evet, güzel. Güzel güzel. Evet, atan kazanıyor dedik. Evet, son gol arkadaşlar, hadi. Haydi dikkat edin. Yasin kullanıyor. Bir de oradan kullanın. Alperen. Kaleci çıktı, uzun mesafe vuruş yapabilirsin. Evet, evet. Hadi. Aslandan alın. Evet. Kim atarsa atsın önce dostluk kazanıyor. Bu golü de öyle.
Evet, çok güzel. Hadi bakayım. Ufuk dikkat et. Ufuk. Hadi Ufuk ve Alperen işbirliğiyle bu gol olsun. Koş. Alırsın, alırsın. Evet, penaltı. Penaltı, penaltı. Çok net penaltı hem de.
Abi değil bu arada.
Vallahi penaltı.
Abi değil.
Kanka penaltı. İki kişi birden taktı, ayağını düşürdü.
Abi ben onun takımından zaten değil.
Yani. Kanka.
Değil Mustafa abi.
Nasıl değil ya?
Ya bir şey yok.
Kanka penaltı değil mi?
Yok Mustafa abi.
Yere düştükten sonra da vurdular. O kadar eminim. Abi ben tuttum ya.
O zaman dur, video şey yapmış oluyor.
Faul.
Gerçekten bak. Peki dur.
Yere düştükten bile vurdu adam.
Bak tarafsız biri var. Ona soralım. Ne derse kabul. Bak bitti.
Abi bu oynamayı bilmiyor ya.
Bak tarafsız o şimdi. Ne sizden ne bizden.
Geçen maç kaç tane tak?
Aa böyle şuradan çekin. Geriden çekin. Kanka penaltı. Ben de öyle gördüm.
Abi önceki maçın acısını çıkartmaya çalışıyor ya.
Hayır hayır. Kanka aa buradan çekin. Şu taraf biraz uzaktan çekin.
Kanka faul değil bence.
Ya bak o taraf tutuyor. Sizin tarafı tutuyor.
Ben Mustafa ben niye onların tarafını tutuyorum?
Rakip bir adam.
Para yemiş. <laughs> Murat para yemiş.
Değil abi.
<laughs>
Mustafa abi o zaman Güney vursun topu.
Tamam, kabul ediyoruz. Güney. Bu son penaltıyı sen çek.
Yasin sen tutarsın. Güney vuruyor Güney.
Kaleci aynı olsun ya, gerek yok. İki tane çekecekler şimdi.
Yok lan Yasin bırak, Güney çekiyor bırak.
Abi iki tane.
Mustafa kaleci değişti iki tane.
Heh?
Tam değişmiyor, değişmiyor.
Şimdi, yok, yapmadılar. Evet, Güney'den son vuruş mu bakalım?
Lütfen tut, direkt gole gideriz.
Güneyden değil Mustafa abi.
Evet.
Güney atıyor.
Evet. Güney atıyor, Güney.
Hayır hayır Ufuk.
Lan garanti.
Hayır, Güney atıyor. Hayır hayır. Tek kaleden getirdik, Güney'i getirdik.
Kaptanım.
Kaptan şimdi
Kaptan ne derse odur.
rakip rica etti Güney atsın diye. O yüzden yani. Tamam mı? Rakibin ricasıyla şey yaptık.
Sen vuruyorsun oğlum.
Atar ya.
Güney vur kaleye dön.
Oğlum gol atamadan eve gidersen.
Şu vuruşa bakın sana, 90'a gidiyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Mustafa abi ya. Adam bile
Kanka akşam olmasa devam edek derdik de akşam oldu.
Tamam biz devam edelim Mustafa abi sen git biz devam edelim. Kanka devam edelim.
Evet, güzel bir maçın sonu daha.
Abi ben adamadım lan.
İki taraf da kazandı diyelim. Güzel bir maç oldu. Evet. Herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Danişment Gazi Lisesi'nin sahasından selamlar. Evet, burası bizim lise ve ticaret ve burası da sahamız.
Bütün izleyenlere selamlar. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Evet Can, bugün o kadar faul yapıldı. Sağlığın yerinde mi?
Ben bir 2-3 gün gelmem.
Evet, Can bugün çok faul yedi. Şükür sakatlanmadı. Evet, Ufuk da bayağı uyum sağladı. Sahanın yıldızlarından. Aferin Ufuk, çok iyiydin bugün.
Bu sene hiç yok mu ama?
Ben bir 2-3 gün gelmem de adam.
Evet.
Oğlum haftaya zaten okullar açılıyor.
Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bence de.